Evet arkadaşlar, e, kesirlerde sıralama konusunu işlemiştik normalde beşinci ve altıncı sınıf düzeyinde. Şimdi yedilerde demiştim ki bir tane kuralımız fazla. E, şimdi o, e, o videoyu izlediyseniz sonra bunu izleyebilirsiniz yedinci sınıflar ve sekizinci sınıflar. Arkadaşlar şimdi e, neydi ilk, ilk kuralımız? İşte tabanlara eşit diyorduk. Sonra işte küçükten büyüğe sıralıyorduk. Hepsi pozitifse. İşte neydi? Paylarımız eşitse büyük olan küçük, küçük olan büyüktü, ters çalışıyordu. E, sonra işte yarıma, bütüme, bütüne, çeyreğe yakınlıklar vardı. Bu kuralları tekrar ettikten sonra şimdi geldik negatif iseye. Arkadaşlar negatif ise pozitifmiş gibi sıralıyoruz. Ne? Pozitifmiş gibi sıralıyoruz. Hemen yazalım. Pozitif gibi sırala. Sonra ya işaretleri değiştir. Yani işaretleri değiştir derken artı eksi değil. Küçük olanı büyük yap. Büyük olanı küçük yap. Tabii pozitifmiş gibi sıraladık ama o sayılarımız negatif olduğunu biliyoruz. Hem negatif işaretleri koy hem de ya küçük olanı büyük yap ya da büyük olanı küçük yap. Ya da komple sayıları ters düz yap. Komple sayıları ters düz yap. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Gördük burada işte iki, dört, otuz iki hepsi negatif mi sayılarımın? Evet, hepsi negatif. Şimdi bahsetmişken şunları da hatırlayalım. Negatif sayılar neydi? Sıfırdan küçük sayılardı. Negatif sayılar sıfıra yakın oldukça büyüyorlardı. Yani o yüzden bu terslik kuralı geliyor. Negatif sayılar sıfıra yakınken nedir arkadaşlar? Büyüktür. Normalmiş gibi sıralıyoruz. Küçük olan ne oluyor aslında? Negatif olunca büyük oluyor. Hemen devam edeyim burada. Sıralıyorum. Paydaları eşitleyeceğim. Kaçta eşitlenir? otuz iki hepsi ikinin katı. otuz iki olması için on altı ile genişletiyorum. otuz iki olması için sekiz kere dört otuz iki. Buna bir şey yapmıyorum. bir ile genişleteyim. Yazayım öyle. Hemen tekrar edeyim. Genişletme işlemi hem paya hem paydaya. Hem paya hem paydaya. Hem paya hem paydaya tam kısma etki etmezdi. Ne oldu? Eksi on altı bölü otuz iki. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört bölü otuz iki. sekiz bölü otuz iki yazdıktan sonra daha sıralamadım. Pozitifmiş gibi sıralıyorum. Evet, pozitif gibi sıralayayım. Ne?
Pozitif gibi sıralıyorum. Kim küçük olurdu pozitif olsaydı? sekiz bölü otuz iki küçüktür. on altı bölü otuz iki, sonra yirmi dört bölü otuz ikiden küçüktürleri koydum. Ama bunlar ne değil? Bunlar pozitif değil arkadaşlar, değil mi? Evet, bunlar pozitif değil. O zaman ne yapacağım? Pozitif değilse ya işaretlerin yönünü değiştireceğim ya da komple ters çevireceğim. Bir. Birinci olaraktan işaretleri değiştireceğim. bir. Ne oldu? Eksi sekiz bölü otuz iki küçüktür müydü? Bakın küçüktür. Büyüktür oldu. Eksi on altı bölü otuz iki küçüktürdü. Büyüktür oldu. Eksi yirmi dört bölü otuz iki küçüktürdü. Büyüktür oldu. Birinci yöntem. İkinci yöntem. Ne dedik? Ters düz yap. Yani işaretleri aynı kalacak. Ters düz yapıyorum. Yani yirmi dördü buraya getirdim ama artık ne oldu? Eksi. on altı ortada kaldı. sekiz başa döndü ama eksi. Ters düz yapmakta bu anlamda arkadaşlar. Hemen alttakine geçelim. Alttaki sorum ne? Hepsinin, şurası dokuz arkadaşlar, yanlış yazmışım demin. Hepsinin payları aynı. Payları aynı demek ne demekti? Pastamın dilimlerinin sayısı aynı ama her dilimin büyüklükleri farklı. Değil mi arkadaşlar? Hemen diyorum ki pastam. Mesela bu pasta kaça, kaç parçaymış? Bu pasta iki dilimmiş. Yani bir bütün ikiye bölünmüş. Bu iki dilimlerden dokuz tane almış. Yani düşünün, bunlardan daha dokuz tane var. Ben şu an dört tane çizdim ama altı, düşünün yedi, sekiz, dokuz tane bu büyüklükte pasta var. Bu pasta şu daha kolay. Aynı büyüklükteki pasta beşe bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş. Tam düzgün çizerdim. Bakın bu bir dilimden beş tane var, dokuz tane varmış. Bakın şu küçük dilimden beş, dokuz tane varmış. Düşünün zaten burada beş tane var. İşte bir sıradan biraz daha eklesem çok rahat dokuz küçük dilim elde ederim değil mi arkadaşlar? Bunun tamamını alacağım. Bu dilim boşta kalacak. Bakın iki daha küçüktü. Bunun dilimi daha çok oldu. beş daha büyüktü. Bu daha küçük bir pastayı gösterdi. O yüzden arkadaşlar burada küçük olan büyüktü bu kuralda. Hemen temizleyeyim şurayı. Neydi bu kuralda? Küçük olan, hemen yazalım. Küçük olan büyük, büyük olan küçüktü arkadaşlar bu kuralda. O zaman hemen başlıyorum.
Pozitifmiş gibi sıralıyorum. Yani sayılarım pozitif gibi. Bakıyorum küçük olan büyüktü. O zaman kim büyük? Büyükten küçüğe sıralayayım. Şu büyük. Sonra e zaten bakın bu pozitif. Bunun işaretini yazayım. Sonra e, dokuz bölü yedi sonra dokuz bölü on bir. Bu şekilde küçükmüş gibi sıraladım ama bakın bunun ifadesi zaten büyük. Bu negatiflerden büyük olacak. Bunu ayrı tutayım. Bakın hemen bunu çember içine alayım. Bu zaten negatiflerden büyük. O zaman bu şekilde çizersem ne olacak? Büyük demiştik değil mi? Böyle olurdu. Ama bunlar maalesef ki pozitif değil. Maalesef ki bunlar negatif. Negatifse ne diyorduk? Büyük olan küçük olacaktı. Yani diyorduk ki pozitifmiş gibi sırala, işaretleri değiştir. Yani yönleri de değiştir. Arkadaşlar bunu çıkartıyorum. Pozitifmiş gibi sıraladım. dokuz bölü iki yönlerini değiştiriyorum. dokuz bölü yedi eksi eksi dokuz bölü on bir. Şimdi küçüktür, küçüktür, küçüktür. Sıraladığımda o zaman dokuz bölü beş pozitif miydi? Nereye geldi? En büyük yere geldi. dokuz bölü beş hepsinden büyük olacağı için sona yazdım. İkinci durumumuza bakıyoruz. Ben ne yaptım şimdi? İşaretlerimi değiştirdim. İkinci durum ne diyordu bize? Sayıları komple ters düz yap. Arkadaşlar yine bunu çıkartıyorum. Bu en büyük olacak pozitif olduğu için. Bir de benim şu an sayılarım büyükten küçüğe sıralanacağı için bu en büyüğü. Yani artı dokuz bölü beş en büyüğümü yazdım. Diğerleri eksi miydi? Ne dedik? Sayıları ters düz yaz. Önce kim yazacağım? Eksi dokuz bölü on bir. Sonra kimi yazacağım? Eksi dokuz bölü yedi. Sonra kimi yazacağım? Eksi dokuz bölü ikiyi yazacağım arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Kimler büyük? Onları ayrı tutayım. En başta ayrı tutayım artık. Demin ayrı tutmamıştım. Bakın sıkıntı yaşadım. Şimdi en başta ayrı tuttum. Bu da pozitif, bu da pozitif. Ayrı tuttum. Peki hangisi büyüktür? sekiz bölü yirmi dört sıfırdan zaten büyüktür. Hemen yazayım. Burayı ellemeyeceğim çünkü bunlar pozitif. Bu kural negatiflerde geçerli. Yani sekiz bölü yirmi dört büyüktür sıfırdan. Sonra sıfırdan küçüklerde de bu ikisi var değil mi arkadaşlar? Onun için hemen yanında paydaları eşitleyeyim. ikiyi de genişleteceğim. Hem payını hem paydasını. Bunda bir şey yapmama gerek yok. Ne oldu burası? Yanına yazalım hızlı bir şekilde. altı bölü on iki oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın artık kuralı anladıysanız direkt yazabiliriz aslında burada. Ne oldu?
Şurada ne oldu arkadaşlar? Ee, sıfıra yakın olan daha mı büyüktü? altı dilim mi sıfıra yakındır? dokuz dilim mi sıfıra yakındır? Eksilerde düşünürsek. Eksi altı dilim mi sıfıra yakın? Eksi dokuz mu? Tabii ki de eksi altı sıfıra daha yakın. Yani o zaman eksi altı büyüktür on ikiden. O da büyüktür. Eksi on iki eksi dokuz bölü on ikidir. Normalde ne yapacaktık? Kim büyüktü? dokuz dilim daha büyüktü. Ama bu negatif olduğu için ters düşünüyoruz arkadaşlar. Bunu da işlemiş olduk. Kesirlerde işlemlerle daha devam edeceğiz arkadaşlar.